Bu projede Canva üzerinden QR kod nasıl oluşturulur? Bu QR kodu okumak için mobil uygulamada nasıl bir çalışma yapılır? Bunu göstereceğim. Arama motoruna Canva QR kod oluşturma yazabilirsiniz. Buradan Canva'nın ücretsiz ve kolay QR kod oluşturucusuna tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. QR kod oluştur diyorum. Burada mevcut bir tasarımda kullan, yeni tasarımda kullan şeklinde ibareler var. Ben buradan yeni bir tasarımda kullanı işaretliyorum. Özel boyut kendime göre ayarlarım. Buradan QR kodumuz 300'e 300 şeklinde bir kare kod olsun. Yeni tasarım oluştur diyorum. Geldi. Yan tarafta da QR kodu gireceğim link yeri açıldı. Buraya geldim. Kopyaladığım bir adresi, web adresini buraya yapıştırıyorum. Kod oluştur dediğim zaman QR kod geldi. Boyutu eğer büyütmek istersem de şu şekilde getiriyorum. Sonra paylaş kısmında indir. PNG veya JPEG olarak veya standart PDF şeklinde indirebilirsiniz. Ben JPEG olarak işaretledim. Kaliteyi %100 yaptım. Boyut olarak 300'e 300 kalsın. İndir diyorum. QR kodumu indirdim. Şu anda açık kalsın. Geldim şimdi mobil uygulamaya. Mobil uygulamayı App Inventor üzerinde yapacağım. Buradan proje diyorum. Start New Project. Barkod veya QR okuyucu. Türkçe karakter olmayacak şekilde yazdım. Toolkitler default oluyor. OK'ledim. Çalışma alanım geldi. Şimdi kendimize göre düzenleyelim. Önce bir tane butonumuz olsun. Butonun üzerinde barkod veya QR kod oku şeklinde butonun üzerinde yazsın. Buradan şeklini rounded yapıyorum. Rengini blue yaptım. Yazı rengini de beyaz yapıyorum. Sahneye geldim. Align horizontal'ını center yaparak ortaya aldım.
Alttaki elemanlarla arasında boşluk kalması için image kullanıyorum. Height'ini 10 yaparak biraz boşluk bıraktım. Sonra bir tane label olsun. Burada okuduğu şey neydi? Link neydi? Onu buraya yazsın. Açıklama olarak da barkod içeriği 2 nokta dedim. Sonra tekrar bir boşluk bırakmak için height image kullanıyorum. Height'ini 10 diyelim. Sonra altına bir label atıyorum. Barkod içeriğini yazması için 3 nokta kullanıyorum. Sonra image kullanıyorum. Image kısmında da height'i 10 piksel yapıyorum. Alt tarafta da link kullandığım için aşağıda WebViewer'la o sayfanın açılmasını istiyorum. Bunun için de yine User Interface'e geldim. WebViewer'ı açıyorum. Width kısmını da Fill Parent yapıyorum. Yatayda açık olarak gözüksün. Aşağı geliyorum. Buradan da sensörler kısmında Barcode Scanner'ı buraya atıyorum. Burada dışarıdan bir tarayıcı kullanma özelliğinin tikini kaldırmam gerekli ki eğer cep telefonumda farklı bir karekod okuyucu varsa buna engel olmasın diye bu tiki kaldırdım. Şimdi sıra geldi bloklar kısmına. Buradan önce butona tıklayınca olacak işlemi yapalım. Buradan Barcode Scanner'ı seçtim. Do Scan tarama işlemini yapsın diye bunu tetikleyecek. Sonra Barcode Scanner'ın bloğunu aldım. Taramadan sonra ne yapmasını istiyorum? Label 2'ye gelsin. Label 2'nin text kısmına result'u yani okuduğu sonucu buraya yazsın. Yazı olarak göreceğim. Sonra WebViewer'a geliyorum. WebViewer'ın Home URL'sini buradan setlerden birini alıyorum. Home URL'si yani açılan sayfasını yine result'u atamasını istiyorum. Buradan build Android APK diyerek dosyayı indiriyorum. Scan QR Code diyerek oluşturduğum APK'yı telefonuma indiriyorum. İndir dedim. Dosyayı aç, yükle. Uygulamayı tara diyerek güvenlik taraması yapıyorum.
Yükle. Aç dedim. Gelen ekranda o uygulamayı kurdum. Gelen ekranda barkod ve QR kod okuya tıkladım. Uygulama kullanırken izin ver seçeneğini kullandım. Oluşturdum. Canva'da oluşturduğum barkod içeriği geldi. Linkin bağlantı adresini alt tarafta da kopyaladığım adresin açılır kısmını WebViewer'da görüyorum.